Ee, nedir Yiğit'le ilgili söyleyeceğin çok önemli şey?
Oho savcı bey. Sen daha selam sabah olmadan konuya daldın. Ha tabii. Geçen sefer Yiğit elinden kolay kurtuldu diye hırs yaptın.
Bak Yılmaz, ben boş konuşmayı sevmem. Tamam mı? O yüzden neyse ne söyle, uzatma.
Söyleyeceklerim biraz ağır gelebilir ama. İyi tamam. Sen bilirsin, benden günah gitti. Dün gece Polonezköy'de bir mezar kazıldı. Kardeşin elleriyle kazdı o mezarı. Hem de elleriyle öldürdüğü bir adam için. Şu Selim var ya, sizlere ömür.
Selim mi?
Selim ya. E ben sana dedim söyleyeceklerim ağır gelir diye. Sen de kardeşin gibi inatçısın işte. Köstebek bilip onu elleriyle öldürmüş. Bu bilgi işine yarar mı? Ben şimdi gidiyorum. Sen bir düşün.
Alo, ee, Sayın Başsavcım. Çok özür dilerim, bu saatte rahatsız ediyorum ama çok önemli bir konu var. Tamam. Yarım saat sonra makamda. Tamam efendim, sağ olun. Alo Kenan, müsait misin? Tamam. Hemen adliyeye gel. Hemen.
Ben de olurdum Yiğit'e. Ben şüphelendim Selim'den.
Olan oldu. Tetiği sen çekmedin sonuçta. Ben size kızıyordum falan ama canım olmuştunuz. Sizin benim için yaptıklarınızı hayatımda kimse yapmadı. Selim'in hakkını ödeyemem.
Biliyor musun Selim sana aşıktı.
Biliyorum.
Nasıl ya? Benden bile sakladı kaç yıl. Sen nereden biliyorsun?
Kızlar böyle şeyleri hemen anlar oğlum. Her şeyi anlarız. İşimize gelmeyeni anlamamış gibi yaparız.
Kaç kere konuşmayı denedi sana. Ne zaman iki kadeh bir şey içse yarın konuşacağım lan derdi. Yarın olup seni görünce de korkup vazgeçerdi.
Yeni yetmeydik o zamanlar. Aklımız bir karış havadaydı. Bir sürü hayalimiz vardı.
Hayallerimizden ne kadar uzağız şimdi, değil mi?
Biz en büyük hatayı orada yaptık bence. Hayallerimizden vazgeçerek. Hep daha fazlasını istedik. İnsan çok yakınındakini göremiyor bazen.
Birinin Yiğit'i durdurması lazım. Bu iş felakete gitmeden birinin Yiğit'i durdurması lazım.
Kim durdurabilir ki Yiğit? Onun kendine dur demesi lazım.
Emir. Sen ne istiyorsun benden kardeşim?
Bilgi.
Ha bilgi.
Sen konuşacaksın. Ben de seni bu işin pisliğinden kurtaracağım.
Emir. Ben Yiğit'i satmam.
Altı milyon dolarla ortalıktan kaybolmana izin veririm. Hocam daha hızlı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.